Ya Vekil isminin mucizelerini yaşamış olanların mesajlarını okuyorum. Proje için başvurdum. Girerken ya vekil dedim. Evime döndüm. Asansörde mesaj geldi. Projeniz kabul edildi. Gözüm karardı. Gerçek miydi bilmiyorum demiş. Selam hocam, ben Şırnak'tan. Eşim yıllarca işsizdi. Borçlar üstümüze çökmüştü. Ev sahibi tahliye davası açtı. Geceleri uyuyamıyordum. Çocuklar korkuyla büyüyordu. Ya vekil dedim. Davamız görüldü. Hakim bize ek süre tanıdı. Yardım da çıktı. Evden atılmadık. Hala inanamıyorum. Çok korktuğum bir sınav vardı. Çok çalıştım ama korkularımın bana zarar vermesinden çekiniyordum. Ya vekil dediğim, çalıştım ve sonucu Allah'a bıraktım. Asil listesinden kazanmışım. Şükürler olsun, o kadar mutluyum ki. Selamünaleyküm. Ay sonuna üç gün kalmıştı. Cebimde sadece yirmi lira vardı.